Ders 71. Sadece Tanrı'nın kurtuluş planı işe yarar. Tanrı'nın kurtuluş planına karşı egonun alternatif bir planı olduğunun farkında olmayabilirsiniz ancak inandığınız plan budur. Egonun planının tam tersi olduğu için Tanrı'nın planını kabul etmenin korkutucu bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Bu biraz saçma geliyor olabilir fakat egonun planının ne olduğu üzerinde düşündükten sonra saçma da olsa ona inandığınızı fark edeceksiniz. Egonun kurtuluş planı kederleri tutmak üzerine kurulmuştur. Ego birileri farklı davranır veya farklı konuşursa ya da dış koşullar değişirse kurtulacağınıza inanır. Bu yüzden kurtuluşunuzun kaynağını sürekli dış dünyada arar durur. Tutunduğunuz her keder ve haklı çıkmak için inandığınız her iddianız şunu ifade eder: Eğer bu farklı olsaydı ben kurtulurdum. Kurtuluş için gereken zihin dönüşümü ve algı değişimi kendiniz dışında herkeste ve her şeyde aranır. Böylece bu planda zihninize atadığınız görev sizin kurtulmanız için kimlerin ve nelerin değişmesi gerektiğini tespit etmek olur. Bu çılgın plana göre işe yaramayacağı belli olan tüm kurtuluş yöntemleri kabul edilebilirdir. Bu şekilde amaçsız ve faydasız arayış devam eder. Çünkü ne kadar başarısız olursa olsun başka şeylerde ve yerlerde kurtuluş umudu hala vardır. Belki başka bir kişide işe yarar veya başka bir durum başarıyı mümkün kılar. Egonun kurtuluşunuz için yaptığı planın özü budur. Bu plan egonun temel öğretisine tamamen uygundur. Egonun temel öğretisi şöyledir: Ara ama bulama. Tüm gayretinizi bir şeyi olmadığı yerde aramaya yönlendirmek onu bulmamayı garantilemez de ne yapar? Tanrı'nın kurtuluş planı ise kesinlikle işe yarar. Çünkü onun yönlendirmesini dinleyerek kurtuluşu gerçekten olduğu yerde ararsınız. Gerçekten başarmanız için ki Tanrı başaracağınızı garantiler, aradığınızı sadece orada aramanız gerekir. Aksi takdirde hedefiniz şaşar ve kurtuluş için birbirine zıt iki ayrı plan izlemeye koyulursunuz. Sonuç ise sadece karmaşa, ızdırap ve derin bir hayal kırıklığı ile çaresizlik duygusudur. Peki bütün bunlardan nasıl kurtulacaksınız? Çok kolay. Cevap bugünün düşüncesidir. Sadece Tanrı'nın kurtuluş planı işe yarar. Bu konuda hiçbir çelişki olamaz çünkü gerçekten kurtuluşunuzu sağlayacak olan Tanrı'nın planından başka plan olamaz. Sonucu kesin olan tek plan onunkidir. Onun planı başarıya ulaşacak olan tek plandır. Bugün bu kesinliği fark etmek için uygulama yapalım. Çözümün imkansız göründüğü bir sorun için cevabın verilmiş olmasını kutlayalım. Tanrı için her şey mümkündür. Kurtuluş onun planının başarısının kesinliğinden ötürü sizindir.
Bugün dersin ifade ettiği düşünceleri düşünerek yapacağınız iki uzun çalışma süresi yeterlidir. Dersin bütüne eşit derecede katkıda bulunarak denge sağlayan iki bölümden oluştuğunu fark edin. Tanrı'nın sizin kurtuluşunuz için olan planı işe yarar, başka hiçbir plan işe yaramaz. İkinci bölümü düşündüğünüzden dolayı öfkeli veya üzgün hissetmeyin çünkü o ilk bölümden ayrılamaz. İlk bölüm ise kendinizi kurtarmak için yaptığınız çılgın girişimler ve delice tekliflerden tamamen kurtulmanızı sağlar. Öfke ve depresyona onlar yol açtı. Fakat başarılı olan Tanrı'nın planıdır ve sizi tam özgürlüğe ve neşeye o yönlendirir. Bunu hatırlayarak uzun çalışma sürelerimizin kalan zamanını Tanrı'ya planını bize göstermesi için seslenerek geçirin. Ona çok net bir şekilde sorun. Ne yapmamı isterdin? Nereye gitmemi isterdin? Kime ne söylememi isterdin? Uygulama sürecinin kalanını onun kontrol etmesine izin verin ve ona kurtuluşunuz için sizin aracılığınızla ne yapması gerektiğini sorun. Onun sesini duymaya istekliliğiniz oranında cevabını duyacaksınız. Duymayı reddetmeyin. Egzersizleri yapıyor olduğunuz gerçeği dinlemeye istekli olduğunuzu gösterir. Bu Tanrı'nın cevabını duymak için yeterlidir. Kısa uygulama sürelerinde kendinize sıklıkla sadece Tanrı'nın kurtuluş planının işe yarayacağını söyleyin. Bugün kederleri tutmaya yönelik isteklerin ortaya çıkma olasılığına karşı tetikte olun ve tümüne bugünün dersiyle cevap verin. Kederleri tutmak Tanrı'nın kurtuluş planının tersidir ve sadece onun planı işe yarar. Bugünün dersini her saat içerisinde 6 veya 7 kez hatırlamaya çalışın. Yarım dakikayı doğru kullanmak için kurtuluşunuzun kaynağını dinlemekten ve onu olduğu yerde aramaktan daha iyi bir yol olmaz.